Sen dedim ne yapıyorsun hemşerim dedim.
Bu Mahmut abi şimdi tam çökmedi mi?
Ne yapıyorsun lan?
Yok çökmedi. Bu yeni ekeliğine kaldırırız.
Ya dedim seninle ben bunu olacak
Hamurunu alıyoruz.
Ekeye kalkıyor değil mi? Bu
dedim, seninle beni olacak dedim.
Hamurunu alıyoruz.
bir tarafı bu ney bu abi bu?
Senin amirin bana zincirle dedi, ben de zincirledim. Cebim karakola, bana yardımcı oldu.
Fatih Sargı'nın antikalarından
Cebeci karakoluna götürdüm dedim, amirim zincirledi, zincirledim.
silikler diye geçiyor.
Heh, yani bunun bir tarafı bizim Fatih abinin kuşlardan yani.
İki tarafı da
Bizim
Şu anda
onun kuşlardan.
he.
14 senedir yatıyor, daha 4 sene sorumlu yatıyor bak.
İki göklerle Araplarla bizim kuşlardan abi.
Göklerden, Araplardan çıkan.
Kaldır abi.
Evinin kapısını bile çalmadı. Büyük 14 sene yattı çıktı. Evinin kapısını bile çalmadı, gitti üç bıyıkla karıyla evlendi. Ben buna tamaktar olamam. Ne abi? Kolay mı abi? Kira dedim 8 15 milyar 20 milyar.
Oo, kargalara bak.
2007 2008 çekildim sana ben hiç adam lokma yedirmedim.
Mahmut abi bir de şu beyazlara bir bakalım abi. Onların da aşamalarını söyle de abi sana zahmet. Aleykümselam Bayram. Bunlar dişi değil mi abi?
Bunlar dişileri. Bunlar da ikiliye kalkacak işte.
Ekeleğe kalkacak. Normalde hazır mı Mahmut abi bunlar?
Normalde
Bunlar hazır, kanat bekliyor değil mi abi?
kanat bekliyor. Birinin bir kanadı var.
Biri tek kanada.
Geliyor. Bir de iki kanat. Geliyor zaten. Kanatlarını aldık.
Heh. Bunlar dişiler. Bu aynı kandan iki de beyaz mı takacağız?
İki tane de erkek var. Onlar geliyor.
Ama bunlar çok güzel oynuyor.
Getir abi onları da. Şimdi canlıyı açtım abi zaten.
He.
Şimdi kaydediyorum. Şeyde şey yapacağım.
Onları bildiğin adama veriyor.
Evet abi, Fatih abi dediğimiz abimiz de bu abi. Şeref Ağalar'ın sahibi. Şimdi onunla da sonra bir şey yapacağız. Röportaj yapacağız da.
Yazın inşallah.
He, yaza doğru.
Tevfik abini oradan götürdüydün ya.
He.
Ha bunlar da aynı.
Aynı değil mi?
Onlar abi bunlar da yani eşe dosta bildiğin insana ver bunları.
Anladım abi. Allah abi işte elimizden geldiği kadar şey yapıyoruz. Şimdi gerçi yayında kimse yok da. Bunu biz paylaştım mıydı millet görecek abi. Abi kümesleri falan da göstereyim de şöyle. Hasköy solfa sol. Daha kümes çok. Dur Mahmut abi geliyor.
Aha bunlar kalktı.
Aman.
Abi kuşların başları yok.
Aman aman.
Bunlar normalde kanat bekliyor değil mi Mahmut abi?
Aynen. Geçen sene gelin de kalktılar, kanatları yok bunların. Patlatmasınlar.
Yarım kanatlar
Kanatları eksik abi, kuşların da kalktılar. Bunlar normalde uçan kuş değil.
uçar yani kanat bekliyor.
Ama yatıklık yok bu kuşlar.
Kanat bekliyorlar.
Yatıklık yapmaz.
He.
Yatıklık falan yapma. Bak kalabalığı alışkın değil ya.
Evet.
Kanatları patlatmasınlar da taze kanatlar.
Mahmut abi bunlar ikisi de baş birde değil mi abi? İkisi de baş birde mi bunların? Beyaz dişiler ikisi de baş birde değil mi?
Biri iki tane var, biri bir tane var.
He.
Ya çoğu uçan oldu mucu işte yerde.
Buradan kuş çıkardım. Bunlar hepsi, bunlar yatıklı yapmaz. Bunlar ne kadar zamandır yatıyor bu hayvanlar.
Ama Volkan antrenman ver uçmam demezler yani. Böyle yatıklık falan bilmezler.
Anladım. Yok kuşlar ya abi. Vallahi
Olsa olsa şu göklerden göklerden götür. Valla hani bulamazlar.
bak ayağını arkaya takıyor namussuzlar. Bak. Güzeldi. Abi kuşlar hep kanat bekliyor. Kuşlar normalde hazır abi. Ama şu an bu kuşların hiçbiri uçmuyor, kanat bekliyor. Zaten kuşların kanatları eksik.
Gel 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 gel.
Erkeklerin kanadı tam, dişiler de eksik.
Ne abi?
Erkeklerin kanadı tam, dişiler de eksik ya.
Ama erkekleri de uçurmuyorsun değil mi abi?
Erkekler de uçurmuyorum. Şey yok ki. Zaman kalmıyor yani.
Kuş çok Volkan, sıra yetmiyor.
Evet. Sıra yetmiyor. Doğru diyorsun abi. Abi kuşta kanat, iki tane kanat eksik. Beyler. Kaç zamandır da uçmuyor bu kuşlar yani.
Yatıyor da yani daha ham.
Kanat bekleyeceğiniz. Bu kuşlar hazır abi işte. Beyazlar iyi beyazlar. Mahmut abim de burada. Senelerdir bu beyazlara bakıyor değil mi Mahmut abi?
Aynen.
Daha var devamı bizde de. Yani devamı da daha var bizde.
Evet.
Fazlalıktan gidiyor.
Mahmut abi erkeklerin aşaması ne abi?
Erkeklerin biri 2,5 yaşında o uçtu görevini yaptı, o duruyor şeyden. Kaldırmıyoruz yani onu.
Anladım. Öbür iki erkek.
Ondan sonra öbürleri de yani başlamak üzere antrenman verecekler o kadar.
Evet.
Yani hiçbiri de uçmaz. 2,5 yaşındakini de kaldır uçmam demezler yani.
Anladım abi.
Ha yavruluğundaki oyunu yapmaz şimdi yani.
Ya 2,5 yaşındaki kuş abi.
Erkek kuş.
Yani onun spor hayatı bitmiş normalde ama kaldırdım mı da ben uçmam demez yani.
Yok, antrenmanı verdin mi diyor.
Antrenmanı
Antrenmanı verin.
Ha, 10 takla
verdim miydi? He.
Hangisine verirlerse
yapmaz, 7 takla yapar.
He. Bunlar oyun mesela kaç sefer atlıyorlar abi ortalama? Mahmut abi.
ya o beyazların dişileri şey iki kanat tek kanat bekleyen burada 3-4 taklayla oynuyor.
Heh. Evet.
Tamam mı? Seferini ben sayamıyorum.
Anladım abi.
Öbürü de tek kanat bekleyen zaten birinin ayağında mavi boncuk var, birinin ayağında siyah boncuk var. Siyah boncuklu olan da takla çok.
Evet.
O da öyle 1,5-2 saat ayakta kalıyordu. 30 tane 40 tane atlıyorlardı buraya yani yavruluğunda.
Evet abi. Şimdi bunlar ekeğe kalkacak.
Şimdi bunlar ekeğe kalkacaklar. Ha eş gördüler mi eş görmediler.
Evet.
Eşe vurup ekeğe kaldıracaklar.
Aynen öyle abi. Zaten kızmış hayvanlar. Bunlara eşe atacaklar.
Hepsi ayrı zaten. Ayırdık kuşları erkeğe dişi.
Evet. Şu Arap'ı da bir iki sokulaydı da
Arap. Arap daha yukarıda ya çökmedi.
he, çökmedi. Ama sıkmış altını.
Ya altları sıkı zaten.
Sıkı. He. Abi bu Arapların da bir tarafı değil iki tarafı. Bizdeki göklerinden Araplar değil mi Fatih abi?
Aynen aynen.
Araplar he.
He. Hani millete bazen anlatıyoruz. Şöyle böyle diyoruz da inceden de bir görsünler yani.
Vallahi Volkan'ım. Ha, şurada uçan çoğu uçuyor yani.
Evet.
Anladın mı? 1,5-2 saat. Ha, kimi 7 takla, kimi 5 takla, kimi 8 takla. Adam gibi görevlerini yapıyorlar yani. Ha, çoğu da kanat antrenman verileceğimiz var. Hazır uçan çok.
Evet.
Ya bir kuş kaldırıyoruz 1,5-2 saatten önce inmiyor işte. Kış günü. Hangi birini kaldırıyorsun? Hangi birini uçuracaksın?
Doğru söylüyorsun abi.
Bak atışlara bak.
Evet.
Sürüşlere.
Ha şu kuş kalkalı hamlığını alalı işte kaçıncı kalkışı bu? Dördüncü kalkışı mı?
Kaçıncı abi?
Beşinci kalkışı mı ne?
Ya bak daha bu da 5.
Bir saat 10 dakikalara çıkarttı. Bir saat 20 dakikalara çıkarttı.
Evet.
Ha bir kardeşi var yine erkek aynı yuva kardeşi o da öyle.
Mahmut abi şimdi misafirleri var ya. Numarayı veriyorum ben.
Vallahi ben de abi işte bu uçuruyorum. Vallahi bir giriyor var ya. Ha Sebo burada abi, ölmedi. Sebo uçurdu. Yanlış mı Sebo?
Ne abi?
Arapları kaldırdın mı nereden düşüyorlar?
Ya dumanlı kirleri kaldırdık, Araplara kaldırdık.
Nereden düşüyorlar abi?
Doğru söylüyor.
Buluttan düşüyorlar mı?
Aa, gelişleri atışları güzel ama yani çöktüklerinde bir işe yaramadık yani.
Kanat açmıyorlar abi. Kanat açmıyor. Yemin ediyorum vallahi şu uçağı gördüğün gibi kuşu görüyorsun. Bir giriyor buraya kanat açmadan.
Ya
Ya
Açtığı gibi tokadı koydun muydu kuş?
o Volkan boşuna mı 35 sene emek verdim ben lan.
Vallahi diyorum. Aynen öyle abi.
şimdi bu hırslanıyor şimdi. Oyuna girsin zaten bunu göremeyiz.
Evet.
Yıllardır emek verdik Volkan.
Evet abi. Yani işte millete diyorum, millete biraz boş geliyor da işte bir kapı yaptığımız zaman kendimize inşallah bir dernek de olmuyor abi. Diyorum ya ben bir metrede kuş uçuruyorum. Bir metre yanımda, bir metre yanımda, bir metre yanımda, bir metre yanımda.
Kalkmaz kendi kümesinin önüne konar.
He Allah var ha. Değil mi Sebo? Benim kuşum hiçbir kapıya düştü mü kardeşim bugüne kadar?
Yok düşmez.
Bir tane ha Sebo.
İsterse yan taraf 100 tane kuş serili olsun.
Ben çalışırken Sebo uçuyordu. Yerde kuş olsun olmasın abi.
Ya
Geliyordu bir metre yanında. Buraya iniyordu Mahmut abi.
şimdi hayvanların huyu suyu.
Şu dumanlı dişi mesela. Bundan geçen sene uçtu.
Evet.
Şuradan kısa oynuyordu. 15 metre falan oynuyordu ama 30-35 tane atlıyordu buraya.
Evet.
Yavruluğunda.
Evet.
Kısa oynadı ama şamatalı. Girdiği zaman hiç kuştan anlamayan adam döner kafasını kaldırır bakar yani. 4-5 takla yapıyordu.
Vallahi
Ha patladı Sebo.
abi kuşu görüyorsunuz mu bilmiyorum da. Evet abi.
Alçağı alıyor mu abi? Alçağa geliyor.
Yok daha yeni sıkıyor kendini.
Yok da yukarılarda ya yeni yeni şey yapıyoruz.
Yeni yıka.
Yarım bıraktık bunları hep ya.
Hep kanatlar gelip
Hep sıra gelmedi, yarım bıraktık. Ağustos'ta 2 saat kanat salıyorlar.
Aleykümselam Erdal.
Bizim kuşumuz erkek oynuyor.
Bak Erdal kardeş çok düzgün kaliteli bak senelerdir beslenen kuşlardan bak kardeşim.
Yavruluğunda göt atıp da
Altları üstleri sağlam. Şu beyazlar falan ciddi anlamda kuş yani. Hepsi baş birde baş ikide bunlar kanat bekliyor. Biraz önce de kalktılar da ben canlıdan sonra videoyu da izlersiniz. Baş iki kanatları yok. Baş bir kanatları yok. Yavru ekesi daha eşe falan da atılmamış hayvanlar. Abi beyazlar çok iyi. Şu dumanlılardan falan ha işte biraz önce
60 tane. Ha fazlası var, azı yok yani. Bir de bunlar yüksek uçumlu.
Şeyi taklayı çevirdi mi, şey yaptı mı alıyorlar kendilerini sine.
Hı.
Acayip çalışıyorlar orada.
Abi işte dernekte hiçbir adam ben kuş kaldırdığım zaman geliyor mu Sebo?
Oradan nallıyor atmaca.
Gelmiyor değil mi baba? Abi dernekte yavruyu kaldırıyorum, kafayı kaldırdığı gün. Bak kuş setten çıkıyor, kafayı kaldırıyor.
O sene uçurdun yavrular ne yaptı la Volkan?
Abi biri hastalandı, biri şey oldu. Bu sene işte bu canlı yapıyoruz diye hep verdik Fatih abiye. Vallahi abi ne kuşlar verdim ama.
Ne, iyi azalttın.
Abi ben iyi azattım. Vallahi bak Sebo da kafayı kaldır demedim mi sana?
Ya.
Gel kardeş sana bir kuş uçurayım Sebo. Kuş akşamleyin kafayı bir kere kafayı kaldırdı. Sabah hatırlıyor musun Sebo? Abi bir verdim kuşu bulutta. Buluttan bir düşüyor. Yemin olsun şey gibi. Taş gibi. Havada işte 40-50 metre kaldı mı bir çeviriyor. 8, 10, 15, 20 ne biçim yükleniyor. Kütür kütür kendini bir alıyor geri bu tarafa. Bir dönüyor oradan.
Gökak kuyruğu ne yaptın?
Oradan neyi?
Gökak kuyruk.
Abi Gökak kuyruklu ne yaptık Gökak kuyruğu?
Yavru vardı ya.
Gökak kuyruğu uçuramadık, hatırlıyor musun?
O uçmadı ya.
Uçurduk. Ekeye uçurduk kuşu.
Yattı mıydı? Ne oldu ya?
Kuş geliyordu. Adam boyuna indiriyordu. Taklaya bir giriyordu. 70, 80, 100, 150 takla.
Yani yok.
Abartmıyorum yani değil mi Sebo?
Ya şey yapar da o esnada şey yaptın mı?
Bir vuruyordu. Taklayı bir vuruyordu abi. Ne?
Yani uçurmamazlık yaptın mı?
Yaptık abi. Anahtarı verdik. Bizim bir arkadaşa verdik. Bir gün uçurdu, bir gün uçurmadı. Bir gün uçurdu, bir gün uçurmadı.
Sen bu Salih'e bir sorsana, o benim uçurduğum gök dişini.
Evet.
Abi bu kuşları her gün uçuracağım. Her gün. Her gün uçuracağım kuşları.
Yeri dövene kadar.
Evet.
Şeylerinde
Sökene kadar her gün uçuracağım.
Evet abi.
yeri dövdükten sonra isterse 5 sene yatsın.
Allah Mahmut'a. Evet.
Ondan sonra kaldır.
İsterse 5 sene yatsın.
Yine uçman demez.
Ben o göklerden
Şimdi biz bu videoyu kapatalım. Şey yapalım. Sonra ben kuşları kısa kısa videolarını da çekip tekrardan YouTube'a atacağım abi. Oradan da geri şey yapacağız. Göstereceğiz. Beyazlar dediğimiz gibi abi. Beyazlar iyi beyazlar. 30'un üstünde atlıyor dedin değil mi Mahmut abi?
Ya yavruluğunda atlıyordu işte şey. Siyah boncuklu olan, siyah boncuklu olan da takla çok o kadar gelmiyordu. Yani 6-7 metrelere düşürdü.
çok yere yayıldı hayvanlar, Araplardan gökler.
Siyah boncuklu olan, pembe boncuklu olan da takla az ama sefer çok.
Şimdi kuşlardan başına
Anladım.
aşırı Allah'a şükür.
Mavi boncuk şeyde de öbüründe de
Hangisinde?
Elinde vereceğiz şimdi. Vere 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 vere.
takla çok.
Öbüründe de takla çok.
Sinirleniyor.
Anladım.
İçinde var ya.
Bunlar kanat bekliyor. Bunlar hazır kuş, kanadı gelen uçuracak değil mi abi?
Aynen, aynen, aynen öyle.
İsa ile Ramazan vardı Karagöz tarafına giderken. Ondan gayrı elinde bitirdi.
Evet abi, bu videoyu burada kapatalım. Ben kısa kısa kuşların yine videolarını çekeceğim.
Çakmaya başladı. Evet yok.
Çaktım bile kurtardı.
Oradan YouTube'a atacağız abi işte.
Müşterilerinde kalmadı. Yavaş.
YouTube'umuzu da canlandıracağız.
Evet.
Bir şeyler yapacağız abi.
Adam Volkan'ın hesapta Allah'a şükür belki var ya ilçe kalmalı hani gönderimiz. Allah'a şükür derse kendimize sövdürsün.
Ne yani?
Ne bir şey yap. Abi.